Evet değerli izleyiciler, son bölümdeyiz. Ee, Ehl-i Sünnet'in kader anlayışını bir önceki bölümde konuştuk. Bu bölümün başında da konuştuk. Kader anlayışında kaderiye ile cebriye arasında orta bir yerde durduğunu söyledik ve insan eylemleri de dahil olmak üzere bütün olan biten her şeyin Allah'ın iradesine bağlı olduğunu, Allah'ın iradesi dışında hiçbir şeyin gerçekleşemeyeceğini ve bütün bunların da ezelde yazılı olduğunu, levh-i mahfuza, İmam-ı Mübin'e kayıtlı olduğunu ehl-i sünnet olarak biliyoruz. Biz buna bu şekilde iman ediyoruz. Ancak zaman zaman ehl-i sünnet diyebildiğimiz selef alimleri içerisinden mesela Hasan-ı Basri'nin bir risalesi olduğu yönünde bilgiler var. Tarihte de bu bilgiler ortaya atılmış. Ve bu risalede Hasan-ı Basri'nin hiç de ehl-i sünnete ait olan kader anlayışıyla örtüşmediğini Hasan-ı Basri'nin ortaya koymuş olduğu duruşun söyleyenler var. Evet, o risaleye baktığınız zaman biraz tartışmalı, biraz netameli durduğunu, çok açık biçimde ehl-i sünnetten bizim duyduğumuz, bildiğimiz bu anlayışla örtüştüğünü söyleyemeyeceğimiz ifadeler var. Bir kardeşimiz de soru yöneltiyor bize. İlgili risale Hasan-ı Basri'ye ait mi diyor. Öncelikle ilgili risalenin Hasan-ı Basri'ye aidiyeti hususu son derece kuşkulu. Şehristani bu risaleden bahsediyor ama risalenin senedi sepeti yok. Yani Hasan-ı Basri'nin böyle bir risaleyi işte halifeye e, sormuş olduğu soruya cevap sadedinde yazdığı yönünde bilgiler var ama bu risalenin bir senedi yok. Bizim e, geleneğimizde, kültürümüzde kitapların bir senedi vardır. Bugün biz İmam Buhari'nin Cami-i Sahihinden söz ediyorsak, elimizde böyle bir kitap varsa, bu kitabı İmam Buhari'den itibaren günümüze kadar nesil be nesil bize aktaran raviler silsilesi var. Onlarca, yüzlerce, binlerce hatta. Ama Hasan-ı Basri'nin e, risalesini, sözü edilen risalesini e, bize bugüne kadar aktaran böyle sahih bir e, rivayetin, senedin olduğunu bilmiyoruz. Hatta olmadığı özellikle söyleniyor. Hasan-ı Basri'den genelde bu gibi görüşleri nakleden onun talebelerinden Amr İbni Ubeyd. Amr İbni Ubeyd meşhur Mutezile imamlarındandır. Manidar bir durum, Hasan-ı Basri'nin iki talebesi e, tarihte Mutezile'nin kurucu imamları arasında yer alıyor. Birçok talebesi var ama birisi Vasıl bin Ata, diğeri de Amr bin Ubeyd. Bu iki talebe aynı zamanda Mutezile'nin kurucuları ve Hasan-ı Basri'nin de e, bunların e, ehl-i sünnetten ayrılan görüşleri gündeme getirmesinden sonra bizden ayrıldığını bizzat söylediğini e, biliyoruz ve bundan dolayı da ekser rivayetlerde Mutezile ayrılanlar adını aldığını biliyoruz.
Şimdi çok gündeme geldiği için e, bu bölümü buna tahsis etmeyelim ama e, bir miktar detay vermekte fayda var.
Evet.
Hasan-ı Basri'nin kader görüşü, e, büyük günah işleyenin mümin mi kafir mi münafık mı olduğu şeklinde.
Münafık olduğu yönündeki görüş.
Biz bunu e, Mişkat derslerinde bu meseleyi epey bir e, detaylı bir şekilde anlatmıştık. E, özeti şu: Hasan-ı Basri evet önceleri büyük günah işleyen kimsenin münafık olduğunu söylemiş. Daha sonra e, bu durum Ata bin Ebi Rabah, meşhur İbn Abbas radıyallahu anh'ın meşhur talebesi, tabiunun büyüklerinden Ata bin Ebi Rabah'ın kulağına gitmiş ve o bunun üzerine e, Hasan-ı Basri'ye bir mektup yazmış. Orada e, Hazreti Yakup'un oğullarının işlediği fiil yalan söylemektir. Ama buna rağmen onlara münafık diyen kimse olmamış şeklinde bir takım deliller getiriyor. Ee, bunun üzerine muhtemelen bu olaydan sonra Hasan-ı Basri e, nifakın iki türlü olduğunu söylüyor. E, nifak-ı amel ve nifak-ı tekzip şeklinde. E, bunu İmam Tirmizi naklediyor. Ve bundan sonra e, önemli bir noktaya dikkatimizi çekiyor. Diyor ki ilim ehli nazarında buradaki nifak ameli nifaktır. Yani Hasan-ı Basri'nin bu konudaki görüşleri, e, büyük günah işleyen kimsenin akıbeti, hangi sıfatla sıfatlanacağı, tavsif edileceği şeklindeki tartışmada durduğu yer, Hasan-ı Basri ameli e, olarak büyük günah işleyen kimsenin bunu helal saymadıkça nifak işlemiş olacağını ama bunun ameli nifak olacağını söylemiş. Kişiyi dinden çıkaracak bir nifak olmayacağını söylemiş. Demek ki muhtemelen Ata bin Ebi Rabah'ın yazdığı bu mektuptan sonra böyle bir detaylandırmaya, tafsilata gitmiş Hasan-ı Basri. Efendim, e, bunu da belirtmiş olalım.
Hasan-ı Basri'nin kaderle ilgili görüşleri, Lalekai'nin senetli rivayetlerine bakarsak kaderle ilgili görüşlerinin ehli sünnetten bir farkı yok.
Evet.
Dolayısıyla Kader Risalesi'nin muhtevası, mazmunu bu açıdan da bakıldığında hayli kuşkulu. Buna istinaden Hasan-ı Basri böyle düşünüyordu demek en azından çok güvenilir değil. Senedi olmayan bir risale üzerinden Hasan-ı Basri'nin bu konudaki görüşünü, fikrini tespit etmek sağlıklı değil.
Senet meselesi çok önemli gerçekten. Yani biz senedi sadece belki hadislerle ilgili bir mesele olarak düşünüyoruz çoğu zaman ama yani halkımız böyle algılıyor çoğu zaman. Ama senet e, vakıanın tespitinde, bu vakıa ne olursa olsun, vakanın tespitinde son derece önemlidir. İşte burada da karşımıza çıkıyor. Yani Hasan-ı Basri rahimehullah'a atfedilen o risalenin münhasıran mutezili kaynaklarda yer almış olması bir tesadüf değil.
Evet.
Hafız Zehebi'nin altını çizdiği bir şey var.
Ee, diyor ki senet ilimleri münhasıran ehli sünnet vel cemaata ait bir olgudur. Ehli sünnet dışındaki hiçbir mezhep senet ilimlerini e, bilmez ve kullanmaz. Bu şu anlama gelmiyor tabi. Tarih içerisinde Şia da mesela kendi senetleriyle bir takım şeyler naklediyor. Ama evveliyatına gittiğinizde sahabe-i kirama ve onlar vasıtasıyla Efendimiz'e kadar dayanabilen senet silsilesi ehl-i sünnet vel cemaate mahsustur. Şia'nın kaynaklarına bir yere kadar işte ya Cafer-i Sadık'a ya onun babası Muhammed Bakır'a rahimehumallah giden bir senet silsilesi var.
Yani bir yere kadar senetleri var ama bir yerden sonra yok.
Onlardan yukarı çıkan yok. Oraya kadar gidişinde de zaten bir takım arızalar, tartışmalar var.